Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dünkü konuşmasında İslam dünyasında bir mezhep çatışması çıksın, İslam dünyası paramparça olsun diye bir tür fitnenin üst akıl tarafından dizayn edildiğini ama asıl amacın bölgesel dizayn olduğunu dile getirmişti hatırlarsanız, Suudi Arabistan ve İran arasındaki gerginlikten yola çıkarak ve şöyle eklemişti: biz Peygamber Efendimizin tüm sahabelerini aynı samimiyetle sever sayarız. Bizim dinimiz ne Sünnilik ne Şia'dır, bizim dinimiz İslam'dır demişti. Bugünse Akit Gazetesi'nin manşetinde çarpıcı bir röportaj vardı. Röportajın başlığı P K K Alevileri ölüme götürüyor. Bunu söyleyen isimse Türkmen Alevi ve Bektaşi Vakfı Başkanı Özdemir Özdemir. Şöyle diyordu Özdemir özetle: P K K Alevi gençleri kandırıp çatışmalarda ön saflara sürüyor ve böylece Aleviler üzerinden sinsi bir plan oynanıyor. Özdemir Özdemir şimdi Ankara stüdyodan konuğumuz olacak ve dile getirdiği bu tezleri konuşacağız kendisiyle. Özdemir Özdemir, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi
Öncelikle Kanal yirmi dört ailesine teşekkür ediyorum. Böyle bir önemli konuyu yer verdiğiniz için efendim.
biz teşekkür ediyoruz röportajınızdan ve dikkat çektiğiniz konudan dolayı. Şimdi siz söylediğimiz gibi özetle P K K terör örgütünün özellikle Alevi gençleri kışkırtarak, kandırarak operasyonlarda öne sürdüğüne ve ölmesine sebep olduğuna çıkan çatışmalarda ve bunun üzerinden bir iç savaş planı yapıldığına, böyle bir planlama olduğuna dikkat çekiyorsunuz ve böylece Alevileri sokağa dökmek istediklerini söylüyorsunuz ve bir belki de E, Kürt meselesi üzerinden çıkarılamayan iç çatışmanın Alevilik üzerinden, Alevi vatandaşlar üzerinden çıkarılabilme umuduyla, amacıyla yapıldığını dile getiriyorsunuz. Bu çok tehlikeli bir oyun. Bahsettiğiniz, dikkat çektiğiniz nokta çok çok önemli bir nokta. Önce burayı aydınlatalım isterseniz, detaylarını konuşacağız. Çünkü çok çarpıcı bilgilere yer veriyorsunuz röportajınızda.
Şimdi e, şu, bu konu şöyle gelişti. E, Suudi Arabistan'ın e, idam ettiği e, kırkın üzerinde yurttaşın içerisinde bir tane de Şii e, lider var, din adamı var.
Evet.
Bundan üç dört gün sonra da Mazlumder İstanbul Şubesi Ankara şey İstanbul'da bir e, rapor hazırladı. Hı hı. Alevi yurttaşların, Türkiye'de yaşayan Alevi yurttaşların ötekileştirildiğini, Sünni kardeşlerimize karşı düşman gösterildiğini, aynı şekilde e, Sünnilerin de Alevi, Alevi kardeşlerimize düşmanca baktığına, oysa böyle bir şey yok. Bakın çok bu rapor çok ilginç bir zamanda açıklandı. Arap Yarımadası'nda mezhep savaşı olurken Türkiye'de üç beş gün sonra hemen böyle bir e, rapor yayınlanıyor. Ve onun arkasından Ankara, İstanbul ve daha değişik illerde P K K sempatizanı olan bir takım Alevi vakıfları, bir takım e, Alevi derneklerinin hareketlendiğini görüyoruz.
Alevi gençleri arkasında Müslüman Türk Kürt kardeşlerimizi bulamayan P K K'nın taraftarı azaldığı için varoşlarda yaşayan Alevi canlara yaklaşarak üniversitelerde, varoş mahallelerdeki gençlerimize, cemevlerindeki gençlerimize ve Alevi S T K'ların da bunlara önderlik yaptığını görüyoruz. Şimdi ben buradan şunu söylemek istiyorum. yirmi birinci yüzyılda barış ve hoşgörü olan yüzyılda böyle bir kirli tezgahın P K K'nın eliyle de Alevi canların üzerinden götürülmesini kınıyorum.
Hı hı.
Ben şunu gerçek ve açık bir şekilde anlatıyorum. Alevi canlar hiçbir zaman için ülkesine, bayrağına, vatanına kem gözle bakmayan bir toplum. Osmanlı'dan bugüne kadar baktığımız zaman hiçbir Alevi can vatanının, bayrağının bütünlüğünden yana olmuştur hep. Hiç karşısında olmamıştır. Ama bugün bakıyoruz P K K terör örgütü Silopi, Cizre ve Diyarbakır Sur'a Müslüman Kürt kardeşlerimizden taraftarı azaldığı için bunların İstanbul'daki, Ankara'daki Maşa Alevi kuruluşları, bunun altını özellikle çiziyorum. Maşa Alevi kuruluşları ve bir takım daha değişik Maşa Alevi kuruluşları, bakın e, H D P'ye organik bağ olan, P K K ile organik bağ olan Maşa Alevi kuruluşlarının Alevi gençleri de beynini yıkayarak kimine devrim, kimine maddi yönden bir takım vaatler vererek Alevi gençleri Diyarbakır, Sur, Lice ve Cizre'ye götürerek kahraman Türk askerimizle, kahraman Türk polisimizle ve devletimize karşı Alevi canları e, düşman göstermek için ellerinden geleni yaptığını görüyoruz.
Tekrar eder misiniz Özdemir Bey?
Bunlar son bir haftadır Ankara'da, İstanbul'da ve İzmir'deki Alevi gençlerden de bize, bizlere gelen telefonlardan anlıyoruz.
Ve siz bu tezinizi ortaya koyarken, siz bu tezinizi ortaya koyarken bu planın bir üst akıl tarafından, hatta ikinci, üçüncü dünya ülkeleri tarafından planlandığını da söylüyorsunuz.
Bazı cemevlerinde İstanbul'daki, bakın tabii şunu söylüyorum, bakın Almanya'nın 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 bütçesine otuz milyon euro gibi bir parayı koyup Türkiye'de İslamsız Aleviliği yaymaya çalışan, Hazreti Ali'siz Aleviliği, İslamsız Aleviliği yaymaya çalıştığını biliyoruz. Bunun da yine aynı Maşa Alevi kuruluşları Almanya'dan ve yurt dışından aldıkları desteklerle Türkiye'yi karıştırmaya çalışıyorlar. Seçimlerden başarıyla çıkan AK Parti hükümetinin önüne takoz koymak için ellerinden gelen şey, ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalışan gerek Batı, gerek Siyonistler bunu planlayarak bir yerden sanki düğmeye basmış ve herkesi harekete geçirmiş olduğunu görüyoruz.
Yani seçimlerden önce bunu yapmaya çalıştılar. bir Kasım seçimlerinden önce hatırlarsanız İstanbul'da bazı cemevlerine bomba koydular. Bunu kahraman Türk polislerimiz buldu ve bu provokasyonu önledi. Seçim bitti. Ee, istikrarlı giden hükümeti yıkamayacaklarını anladıkları için P K K'yı sahneye sürdüler. Ve P K K'yı da öyle bir sahneye zamanda sürdüler ki yani Arap Yarımadası'nda mezhepçilik olayının körüklendiği zamanlarda Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan Kürt kardeşlerimize, bakın şunun altını özellikle çizmek istiyorum. P K K'nın üst yapılanması kripto Ermenilerden oluşuyor.
Evet, röportajınızda da dile getirmişsiniz.
Evlerine girdikleri Müslüman Kürt kardeşlerimizin evlerini tarumar ederek, evlerini yıkarak, evlerini terk ettiriyorlar. Biz Doğu ve Güneydoğu'yu sahabeler şehri olarak biliriz. Diyarbakır'ı sahabeler şehri, Urfa'yı peygamberler şehri olarak biliriz. P K K'nın bu kirli, kirli sinsi planı Alevi canları da yanına çekerek çatışmalarda Alevi gençlerin ölmesini sağlamak istiyorlar. Buradan da bu cenazeleri hatırlarsanız İstanbul'da bir cemevinde P K K sempatizanı bir Alevi genç öldüğünde cenazesi cemevinden kaldırılmıştı.
Evet.
Devlete meydan okurcasına P K K sempatizanları ellerinde A K kırk yedilerle televizyonlarda, ekranlarda her yerde gördük. Devlete meydan okudular İstanbul'un göbeğinde. Burada Alevi gençlere sempatik görünmek için, Alevi gençlere güçlü olduklarını göstermek için bu kirli planları ve sinsi oyunları bugün sahneye koyuyorlar.
Şimdi bu bahsettiğiniz mesele, bu yapılmaya çalışan provokasyon, yapılmaya çalışan, bu oynanmaya çalışan çirkin oyun. Ee, siz yedi Haziran seçimleri sonrasını işaret ettiniz. Fakat çok önceye dayanıyor. Bugün P K K üzerinden bu yapılmaya çalışılıyor ama Gezi Parkı döneminde de biz bu tip provokasyonları çok net hatırlıyoruz.
Bakın size şunu söyleyeyim efendim.
O dönemde Gezi Parkı sırasında.
Bakın dok bakın dokuz ay önce ben Gezi Parkı olaylarında da çıktım. Bir takım kirli güçlerin e, bu olayların içinde olduğunu anlattım. Gezi Parkı olaylarında ilk gün Alevi canları sokağa döken yapı, paralel yapı, P K K, D H K P C, M L K P'nin şu anda bile e, yedi Haziran seçimlerinde başarılı olamadılar.
Hı hı.
bir Kasım seçimlerinde de bu şer güçler başarılı olamadı. Bugün istikrarlı giden bir ülkenin, istikrarlı giden bir hükümetin önüne takoz koymak için mezhep savaşı çıkartmaya çalıştıklarını görüyoruz. Gezi olaylarının yıl döneminde yine aynı kirli eller sahnedeydi. Yine İstanbul'da sahnedeydi, Suruç'ta sahnedeydi, daha değişik şehirlerde sahnedeydi. Ben şuradan bir şeyin dikkatini çekmek istiyorum. Anadolu Alevisi terörist olmaz. Biz Türkmen Alevi Bektaşi Vakfı olarak İslamiyet'in özüdür Alevilik diyoruz. Ee, İslamsız Aleviliği asla kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Bizim de bazı bildiğimiz olaylar var. dokuz ay önce ben P K K'nın Alevi canlara yanına çekmek için bir takım planları olduğunu bir televizyon kanalında açıkladığımda bazı Alevi kuruluş ve S T K başkanları beni komplo terörcülüğüyle suçlamışlardı. Ama günümüzde görüyoruz ki benim dokuz ay önce söylediğim konular bugün ortaya çıktı. Bir takım Alevi kuruluşları P K K sempatizanlığı yaparak Alevi derneklerinde ölüm oruçlarına başladılar. İstikrarlı giden ülkemizin, İslamiyet'in en güzel yaşandığı Türkiye'de bir kaos çıkartmak için, hükümete karşı bir olay yapmak için, yani ekonomiyi bozmak için, siyasal yapıyı bozmak için her türlü şeyi deniyorlar. Kimini dinliyorlar? Bakın ben e, dinlenmiş bir vakıf başkanıyım. Üç buçuk yıl paralel örgüt tarafından dinlenmiş bir vakıf başkanıyım. Yani bizleri dinleyerek, bizleri yanlarına çekemedikleri için bu şer güçler P K K ve sol marjinal Alevi kuruluşlarıyla birlikte hareket ettikleri için bugün bu olayları daha çok içli dışlı olduklarını görüyoruz.
Son olarak şunu sorayım Özdemir Özdemir Bey. Sizin e, Türkmen Alevi ve Bektaşi Vakfı Başkanı olarak Alevi vatandaşlarımıza, özellikle de anne ve babalara çağrınız var mı? Onu dile getirebilir misiniz?
Ben şunu söyleyeyim, bakın dünkü bir televizyon kanalında da aynısını söyledim. Bugün buradan sizin huzurlarınızda da şunu söylüyorum. Alevi dedelerimin ellerinden öpüyorum. Alevi annelerimin ellerinden öpüyorum. Yaşça benden küçük olan kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Hangi ilde, hangi şehirde, hangi ortamda size P K K, P K K sempatizanlığıyla yaklaşan kim olursa lütfen yüz elli beşi arayarak polise bildirin. Bu ülke bizim. Bakın Arap Yarımadası mezhep savaşlarıyla uğraşıyor.
Evet.
İslamiyet'i en güzel yaşayan bir ülke Türkiye ve bu olayların da başlama sebeplerine bakarsak anayasa değişikliğiyle ilgili hükümetin attığı adımlar var. Alevi canların cemevlerinin yasal statüye kavuşmasıyla ilgili attığı adımlar var. Sanki birileri düğmeye basmış, bu güzel giden istikrarı bozmak için Türkiye'de Alevi Sünni, Kürt Türk savaşı çıkartmaları için her türlü şeye başvuruyorlar. Ben buradan üniversitede okuyan Alevi canlara sesleniyorum. Ben burada lisede okuyan kardeşlerime sesleniyorum. Bu şekilde yanınıza kim yaklaşırsa hemen yüz elli beş polis arayın ya da bizi o arayın, biz polise bildirelim. Bakın ülkede büyük kaos çıkartmaya çalışıyorlar. Cizre'de, Cizre'de Müslüman kardeşlerimizi vatanlarından ayırmaya çalışan bu şer güç P K K ile birlikte işbirliği kim tutuyorsa huzurlarınızda kınıyorum. Şunun tekrardan altını çizmek istiyorum. Hiçbir Alevi can P K K ile ve değişik marjinal gruplarla birlikte hareket etmez.
Türk ve Türkmen Alevileri ay yıldızlı bayrağına sahip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir çakıl taşı için şehit vermiş bir toplumdur. Bunu ne Sünni kardeşlerimize kem gözle bakarız, ne de daha değişik etnik yapıya kem gözle bakarız. Bin yıllık kardeşliğimizi bozmaya çalışan bu şer güçler bunda da başarılı olamayacaklar. Dedelerimin ellerinden öpüyorum tekrardan, annelerimin ellerinden öpüyorum. Bu tip provokasyona kim kalkışırsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kahraman Türk polislerini aramasını istiyorum. yüz elli beşi arasınlar, direkt bildirsinler efendim. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz Özdemir Özdemir Bey. Çok önemli bir noktaya dikkat çektiniz. Bugünkü röportajınız çok önemliydi. Hatırlatalım, Akit gazetesindeki bu röportajı lütfen herkes duyarlılıkla okusun.
Evet efendim.
Bizim çağrımız bu olsun. Çok geç olmadan bazı şeyler için.
Bakın ben ben gördüğüm için, tehlikeyi gördüğüm için bu röportajı verdim. Kahraman Türk polisimizin, kahraman Türk askerimize kurşun sıkan şer güçler Allah katında da her zaman cezalandırılacaktır. Terörün her türlüsünü kırıyorum. Terörün dili, dini, ırkı, mezhebi olmaz. Bakın bir daha altını çiziyorum. Alevi canları da burada tekrar da huzurunuzda uyarıyorum. Lütfen böyle provokasyonlara gelmesinler. Kahraman Türk polisimizi arasınlar. Kahraman Türk polisimiz onları yakalar, gerekli cezayı verir.
Çok teşekkür ediyoruz duyarlı mesajlarınız için. İyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Yayınımıza katıldığınız için ayrıca teşekkürler. Devam ediyoruz.